Hocam merhaba.
Merhabalar Murat.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam çok iyiyim. Biz bugün ne yapıyoruz?
Biz bugün artık yeter diyoruz. Yeter. yedinci sınıfı finale bağlayalım. Elektrik konusunda bir giriş yapalım. Seri bağlama, paralel bağlama nedir, nasıl oluyordur öğrenelim ve seneyi kapatalım.
E başlayalım mı?
Hadi bakalım buyurun gençler. Şimdi geçmiş yıllardan dört, beş, altıncı sınıflardan falan artık biz temel elektrik devresini tanıyoruz değil mi? Enerji üretmesi için pillerimiz var, üreteçlerimiz var. Sonra enerjiyi taşıması için iletken telimiz, kablomuz var. Ayrıca ne yapıyoruz? Ampullerimizi bağlıyoruz ve elektrik enerjisini ısı ve dolayısıyla ışık enerjisine dönüştürüyoruz. Güzel. Şimdi diyoruz ki bir ampul, bir pil ve yeterince kablo kullanırsak, istersek de anahtarla açıp kapatırsak güzel basit bir devreyi kuruyoruz da bir tane pil kullanmıyoruz ki her zaman ya da bir tane ampul kullanmıyoruz ki. O zaman ne oluyor? İşler karışıyor. İşte biz mesela evlerimizi düşünürsek bir sürü aydınlatma cihazını ya da bir sürü elektrikli cihazı birlikte kullanıyoruz. Ne yapacağız? Birkaç tane ampul bağlarsak iki farklı yöntemle bağlayabildiğimizi göreceğiz. Seri ve paralel bağlama. Biraz daha bilimsel bakalım mı? Hadi buyurun. Evet, ampullerin seri bağlanmasıyla başladık. Ampuller derken yarış arabaları ne alaka ola ki? Şunu diyoruz. Aynı yol üzerinde araç sayısı arttıkça ne olur? Trafik sıkışıklığı artar, ilerleme şansımız azalır. Daha yavaşlarız, daha da zorlanırız. Seri bağlama mantığında aynı tel üzerinde birkaç tane ampulümüz olacak ve araç sayısı aynı yol üzerinde kalabalıklaştıkça işimizi zorlaştırdığı gibi aynı telde de toplam direncimiz artmış olacak. Şimdi bir pile bir ampul, bir pile iki ampul, bir pile üç ampul takabilirim. Ne yapıyorum? Aynı tel üzerine bağlama yapıyorum. Yani seri bağlamayı gerçekleştiriyorum. Tüm ampullerin üzerinden aynı akım geçer çünkü aynı teldeler zaten. Özdeş ampullerse enerjiyi paylaşırlar ama her birinin parlaklığı birbiriyle eşittir. Devreye seri bağlanan ampul sayısı arttıkça işim daha da zorlaşacağı için toplam enerjiyi paylaşacak kişi sayısı artacağı için ne olacaktır? Ampul parlaklıkları gittikçe düşecektir. Bir tanesini duyudan çıkartıp kopartırsam ne olur? Şunu çektim aldım, bunu çektim aldım. Ne oldu? Tel kopmuş oldu. Yani bir açıklık oldu arasında. E bu durumda ne oldu? Arada ampul yoksa tüm artık ampuller söndü. Yani sanki anahtarı açmışım gibi oldu. Peki seri bağlama böyle de paralel olunca ne oluyor? Hadi bir de ona bakalım. Geldik paralel bağlama mantığına. Şimdi ana yoldan yani ana koldan yine akım geliyor, araçlarım geliyor ama bakın iki farklı alternatif yolum var. Yani iki ara sokağa ayrılıyorum. Akımın biraz bir koldan, biraz diğer koldan geçiyor. Araçları iki farklı yoldan ayırdıktan sonra yine ana yolda birleştiriyorum. Durumum şu: bir koldan da akım geçebilir, diğerinden de. Yani ben ilerlerken iki alternatif yoldan herhangi birini seçebilirim. Birinde herhangi bir problem yoksa her iki telden de yani her iki koldan da akım geçecektir. Paralel bağlamada ana koldan akım gelirken alternatif farklı yollara ayrılır. Ana yol farklı ara sokaklara ayrılır ve sonra yine birleşir. İşte bu farklı ara sokaklarımız paralel bağlama devrelerde bu ismi alır. Şimdi bakıyorum, tek ampul az öncekinin aynısı. İki tane bağlarsam ana yoldan ne yaptım? İki ayrı kolum var. Önemli olan Şekil olarak farklılaşma değil, ayrı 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 tel bağlantılarının sağlanması. Paralel bağlamada özdeş ampuller varsa, yani yine aynı özellikte, yine aynı büyüklükte akım geçecek, seriye benzer. Ama özdeş ampuller aynı parlaklıkta yansa da istediğim kadar çok ampul bağlarsam bağlayayım hiç fark etmeyecek. bir, iki, üç, beş, on her bir ampulün parlaklığı birbirine eşit olacak ve ne kadar çok paralel bağlama yapsam da her birinin farklı da bağlamış olsam parlaklıkları eşit olacak. Yani iki ampul bağladığımda da ampulün parlaklığı, üç ampul bağladığımda da incelediğim ampulün parlaklığına eşit olacak. Seriden farkı burada, alternatif yol olmasının avantajı burada olacak. Yani evlerimizde ne yapıyoruz biz? Bir yerdeki lambayı açtığımızda başka bir odadaki lambanın parlaklığı azalmıyor değil mi? Ya da bir lambayı kapattığımızda diğer odanınki sönmüyor. O zaman biz evlerimizde, iş yerlerimizde de aktif olarak kullandığımız alanlarda da paralel bağlamayı kullanıyoruz. Böylece birinde açma, kapama, bozulma falan olduğunda diğerleri bundan etkilenmemiş oluyor. Sıkıntı yok. Devam. Tadam. Ne yaptık? on yüz bin tane soru çözmeden konu anlaşılmaz dedik. Hadi buyurun. Özdeş ampuller ve pillerle kurulan düzeneklerimiz var. Ampulleri ışık veren ve vermeyenler olarak ayıracağız. Neden ışık vermez diye de küçük hatırlatmalar yapacağız. Şimdi bir tane pilim var. Üç tane ampulüm var. Pilin gücü yetmez demeyelim. Bazen bunları söyleyenler oluyor. Pilin gücünün yettiğini varsayıyoruz da burada küçük bir püf noktası var. Bakın anahtar açık. O zaman ne oldu? Burada ampuller ışık vermez dedik, geçtik. Burada yine anahtar açık. Paralel bağlamış olsam da geçtim. Direkt önce anahtarı inceliyorum. Bir tane pil var, güzel. Üç tane seri bağlanmış ampulümüz var ve neyimiz var? Kapalı anahtarımız var. Artık çalışır diyebiliriz. Şuraya baktığımızda ne oldu? Paralel bağlanmış üç tane ampulümüz, bir pilimiz ve kapalı bir anahtarımız var. Buraya geldik. E ne oldu şimdi? Yine pili döndürdük. Bakın az öncekiyle farkı ne dersek bir şey değişir mi? Değişmez. Pili böyle ya da böyle takmak fark etmez. İki tane pili paralel bağladım. Üç tane de ampulü paralel bağladım. Anahtarım kapalı. Hiç sıkıntı yok. Çalışır. Buraya baktığımda bir sıkıntı var. Farkında mısınız? Ne eksik? Üreteç yok, yani pil yok. Enerji kaynağı yoksa bu ampuller nereden alacak bu enerjiyi? Aman dikkat, şurada pili takmayı unutmuşuz. Şuraya baktığımızda yine iki tane pilimiz var ve akım yönleri aynı. Hatırlıyor musunuz? Artıdan eksiye doğruydu. Pilleri ters takmadığım sürece sıkıntı yok. Aynı yönde akım gönderiyorlarsa, yani yan yana bağladıysam, seri bağladıysam pillerini, ampullerime yeterince enerji gönderip ne yapacaklardır? Yanmalarını sağlayacaklardır. Şimdi en e, sevdiğimiz, en bayıldığımız bağımlı bağımsız kontrol değişkenlerine geldik. Bir deney yapıyorum. Değişkenleri bulmam istenmiş ama ne deney yaptığımı lütfen dikkatlice okuyup ondan sonra işlem yapacağız. Özdeş ampuller ve pillerimiz var. Devremizdeki en parlak ampul K, parlaklığı en az olan da M olarak gözlemlenmiş. Ne demiştik? Seri bağlamada toplam pilin ürettiği enerjiyi bir kişi, iki kişi ya da üç kişi paylaşıyormuş gibi düşüneceğiz. O yüzden de ne olacak? Ampul sayısı arttıkça parlaklıkları azalacak. Şimdi bakıyorum, diyorum ki hmm, özdeş ampuller ve piller var. O zaman kontrol değişkeninden başlıyorum. Çünkü en kolayı o, tembellik yapıyorum. Ne değişmedi? Pil sayısı değişmedi. Ampul özelliği değişmedi. Kablo yani iletken tel özelliği değişmedi. Anahtar değişmedi. Yazarım da yazarım. Değişen ne? Ben neyi değiştirdim?
İlk adımda benim değiştirdiğim bağımsız, yani ilk adım kafama göre değişikliğim ampul sayısı. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen buraya alıyoruz ve yazıyoruz. Ampul sayısını değiştirdiğimizde sonuç olarak ne oluyor? Ampul parlaklığının değişmesi bizim bağımlı değişkenimiz oluyor. Ampul parlaklığını da aldık, buraya yazdık. Kolaymış değil mi? Püf noktam neydi? Ben neyi değiştirdim? Ona bağlı olarak ne değişti ve hiç değiştirmeden zaten kontrol değişkeni diğer adı da sabit değişken ya, oradan onu hallederiz. Hadi devam. Adam ne yaptık? Karman çorman bir devre kurduk. Üç tane kolum var birbirine paralel. K, M ve L'nin olduğu kollar, teller birbirine paralel. M'nin yanında bir tane seri var. L'nin yanında iki tane seri var. Özdeş ampuller ve pillerle böyle bir devre kurduk. Parlaklık yorumu yapıyoruz. Şimdi bizim püf noktamız neydi? Aslında birer tane ya da ikişer tane eşit sayıda ampulü biz paralel bağlasaydık parlaklıkların aynı olmasını bekleyecektik. Ama K'nin olduğu telde tüm enerjiyi sadece K kullanırken M'nin olduğu telde bu kolda enerji M ve yanındaki arkadaşıyla paylaşılıyor. L üç kişiyle paylaşıyor. E bu durumda ne oluyor? Seri bağlama mantığında ampul sayısı arttıkça parlaklık azalıyor. Yani ben en parlak olarak K'yi, ortanca olarak L'yi, en az parlak olarak da M'yi yazabiliyorum. Özdeş pil ve ampullerimiz var yine. Yine farklı devreler kurduk. K devresinde ne var? Dümdüz basit bir devre var. Bir pil, bir ampul var. L'ye baktığımızda paralel bağlanmış iki tane ampul var. M'ye baktığımızda seri bağlanmış iki tane ampul var. Püf noktam ne? Toplam dirençleri incelememiz istenmiş. İlk adım K ile diğerlerini kıyaslamak istiyorum. Şöyle düşünüyorum. Bir tane pile bir tane ampul varken M'ye geldim. Seri daha kolayıma geldiği için M'ye zıpladım. Dedim ki he, K'de bir kişi, M'de iki kişi benim pilimin ürettiği enerjiyi kullanacak. O zaman ne olacak? İki ayrı ampul daha da fazla direnç gösterecek. Şöyle düşünebilirsiniz. Yolda bir engel var ya da iki engel var. Ne oldu? Çok daha fazla direndi. Yani M'nin direnci K'den büyük olmalı. Bakayım A olabilir, C olabilir, B olmasın. Ne oldu? Hmm, burada da D olmasın. O zaman ne oldu? İki olasılık arasında kaldım. L'yi nereye alacağım? Burada bir püf noktam var. Paralel bağlama neydi? İki tane alternatif yol vardı. Yani toplam direncim alternatif yollardan istediğimi seçme olasılığım sayesinde azalacak. Yani L'deki direnç en küçük olacak. Bu durumda ne oldu? Cevabım A oldu. Yine özdeş ampullerim ve özdeş pillerim var. Yine farklı devreler kurdum. Bu sefer yorumlar yapıyorum ama bir yerde bir hata yapıyorum. Fark ettiniz mi? Yanlıştır, değildir falan böyle dikkat etmek için işaretliyorduk. Şimdi öncelikle bir şekli inceleyeceğim. Nedir diye bir anlayacağım. Sonra soruya devam edeceğim. Birinci şekilde bir pilim var, kapalı bir anahtarım var ve K ampulüm var. İkinci şekilde yine bir pil, bir kapalı anahtar ama iki tane ve seri bağlanmış ampulüm var. Ne oluyor? Enerjiyi bir ampul kullanırken burada L ve arkadaşı enerjiyi kullanıyor. Yani iki tane engelim var. Toplam direncim daha küçük. Bu durumda bu telden geçen akım daha az olduğu için L'nin parlaklığı K'ye göre birazcık daha düşük oluyor. Tamam. Temel bilgileri artık hatırlamış olduğum için yorumu kolayca yapabiliyorum. K ampulü L'den daha parlak yanar. Yanar mı? Yanar. Ben yanlışı arıyorum. Geçtim. Şekil birdeki devreye seri bağlı özdeş bir ampul daha takarsam K ve L aynı parlaklıkta yanar. Yanar mı?
Yanar. Çünkü o da iki kişi paylaşmış olacak. L'nin yanındaki ampul duyundan çıkartılırsa K ve L aynı parlaklıkta yanar. Dikkat! Buna yanlışlıkla evet doğrudur diyebilirim. İkisinde de birer tane ampul kaldı diyebilirim ama ampulü söktüm ya da ampul kendi kendine bozuldu. Duyudan çıkardığımız anda ne oldu? Duyun yanındaki teller kopuk oldu. Yani ben o devreyi koparmış oldum. Yani artık L yanmaz oldu. Aynı parlaklıkta yanmaz. Son seçeneğe de bakıp işimi garantiye alıyorum tabii ki. Her iki devredeki ampuller pile seri bağlanmıştır. Birbirine demiyor, aman dikkat, pile seri bağlanmıştır. Hani şekilde tek ampul var, seri yok falan demeyelim. Pile seri mi bakayım? Aa, aynı tel. Kıvrılmış, yuvarlanmış ama fark etmez. Aynı tel üzerindeysem seri bağlama olduğunu zaten biliyorum. Cevabımın da C olduğunu görüp işaretliyorum. Yeni konu başlığına hoş geldiniz. Ünitemizi devam ettiriyoruz. Tamam, seri paralel bağlamayı öğrendik. Bir de artık devre elemanlarının birazcık daha detaylı özelliklerini ve biraz matematiksel işlemlerini de işin içine katma zamanı geldi. Öncelikle diyorum ki pil neydi? Bizim enerji kaynağımızdı. Yani onun ürettiği elektrik akımı hmm, telde hareket edecek. İşte ampuldeki dirençle karşılaşacak. Ampulün içindeki direnç ısınacak, ışık saçacak. Temel bilgiler tamam da bir dakika, şimdi su tesisatıyla ne alakası var dersek önce şu mantığa bir bakalım. Diyoruz ki pompa ne yapacak? Bir hareket sağlayacak. Hareketi sağlayacak olan üreticimiz yani pilimiz. Peki ne olacak? Aslında pilin içindeki elektronlar kopacak, hop tel üzerinde titreşim hareketi yapa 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 artıya doğru bir hareketlenme sağlayacak. Da biz elektrik akımından bahsederken elektrik akımı pilin artı kutbundan pilin eksi kutbuna doğru hareket eder diyeceğiz. Aman dikkat, elektrik akımı pilin artısından eksisine doğru ilerleyecek. O zaman pompam çalıştı. Su tesisatı geldi. Vana var. Vana ne iş yapacak? Aç ya da kapat, yani anahtar. Akımın geçip geçmeyeceğini anahtar kontrol ediyor. Suyun geçip geçmeyeceğini de vana ile ayarladık. Kesiti küçük olan boru, tıkanmış bir boru gibi düşünün ya da daha ince bir boru taktım. Ne yapıyor? İşimi zorlaştırıyor. Yani direnç gibi davranıyor. O zaman ne oldu? Ampulümüz de işi zorlaştıran yani direnen eleman olacak. Pilimiz, üreticimiz bir gerilim üretecek. Gerilim dediğimiz kavram aslında pilin artı ve eksi kutupları arasındaki potansiyel farktan dolayı ortaya çıkan bir kavram olacak. Anahtar bize destek. Akım geçsin geçmesin onu kontrol edecek. İletken telimiz elektrik akımını taşırken direncimiz de diyecek ki akımın geçmesini engelleyici bir etki oluşturuyorum. O yüzden de ben direniyorum. Yani senin işini zorlaştırıyorum. Elektrikli ısıtıcılarda ya da eski tip böyle filaman telli ampullerde ne oluyor? O tel o kadar çok ısınıyor ki direnirken böyle hayır hayır geçme derken ışık saçmaya başlıyor. Temel mantık bu. Gelin birazcık daha bilimsel bakalım. Karman çorman bir sürü bilgi. Az önce söylediklerimin daha bilimsel, daha mantıklı açıklaması. Hadi birlikte bakalım. Önce diyor ki pil negatif yüklere enerji verecek, yani elektronlara ve onların titreşim hareketi yapmasını sağlayacak. Negatif yükler Sahip oldukları enerjiyi hop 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 elden ele komşuları negatif yükleri yani elektronlara iletecekler. Kablodaki tüm negatif yükler pıtı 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 aynı süratle titreşmeye başlayacaklar ve taşıdıkları enerji ampulde ısı ve ışığa dönüşecek. Devreyi tamamlamış olacağız. Püf noktamız elektronlar eksiden artıya bir etki yaratırken biz elektrik akımında artıdan eksiye bir hareketlenme gözlemleyeceğiz. Temel mantık, bilimsel açıklama bu kadar basit. Hadi devam. Şimdi az önce bahsettiğimiz kavramlar vardı ya, telden akım geçer falan diyorduk. Elektrik akımı diyorduk. İşte akım şiddetinden bahsediyoruz. Bir elektrik devresinden birim zamanda geçen yük miktarını biz akım şiddeti olarak tanımlıyoruz bilimsel olarak. I harfiyle yani İngilizce o I ile aslında gösteriyoruz. Düz çizgi bazen kafa karıştırıyor. O yüzden şunun yerine şunu da görebilirsiniz. Aynı şey demektir. Böyle hani karışmasın diye yazıyoruz, aklımızda olsun. Birimi amperdir. Yine kısaca A ile gösteriyoruz ve ampermetre dediğimiz ölçüm aracıyla ölçüyoruz. Ampermetre telden geçen akım şiddetini, yükü ölçtüğü için de telimize ne yapıyoruz? Seri olarak yani aynı tel üzerine bağlıyoruz. Bu teldeki akımı ölçmüş oluyoruz. Bir kavramımız daha mı vardı? Hadi devam edelim. Gerilim diye bir şey var. Gergin hissediyorum. Değil tabii. Bana diyor ki devrenin iki farklı noktası arasında bizim pilimiz aslında üreticimiz ya, farklı enerji miktarının ölçüsü artısı ile eksisi arasındaki potansiyel fark ne kadar fazlaysa gerilimimiz yani pilimizin gücü de o kadar fazla oluyor. Kalem pillerde ne vardır? bir buçuk volt ya da tombul pillerde dokuz volt falan görürüz. Elimizi prize sokmaya e, kalkmıyoruz ama hani denersek iki yüz yirmi volta maruz kalıyoruz falan. İşte o voltla gösterdiğimiz şey gerilimin birimi ve biz voltmetre kullanıyoruz. Bana diyor ki voltmetreyi kullanacaksın ama onun iç direnci o kadar büyük ki seri olarak bağlarsan olmaz. Tüm akımı hemen hemen keser. O yüzden ne kadar gerilim var diye öğrenmek istiyorsan seri değil paralel olarak bağla. Ampermetreyi seri bağla, o teldeki akımı ölçsün. Voltmetre de akımı engellemesin diye hop alternatif bir tele yani paralel olarak bağla ki ne yapsın, ne kadar gerilim olduğunu sana söylesin. Şimdi geldik gerilim, akım şiddeti ve direnç ilişkisine. Bana diyor ki bir devrede gerilimin devredeki akım şiddetine oranını görürsen dirençten bahsedersin. Yani gerilim ne kadar fazlaysa akım da o kadar fazla olmalıdır ama aralarında bir oran vardır ve benim kullandığım ampulümün veya telimin veya elektrikli cihazımın direncinden bahsetmiş olursun. Gerilim, akım şiddeti ve direnç arasındaki bu ilişkiye de biz ohm yasası diyoruz. O yazısı ohm ve birim olarak da ya O H M olarak ohm yazıyoruz ya da omega işaretini kullanıyoruz. Şu şekli kullanıyoruz. Şöyle yaparız: düz çizgi, bir göbek ve çizgi. Aslında bu hani matematikten de bildiğimiz pi sayısı gibi. Normalde Türkçe'de öyle bir şey yok ama eskiden Latince'de böyle harfler kullanılıp isimlendirme yapılmış. Bu da omega'dan geliyor. Ohm da aslında onun kısaltması gibi aklımızda kalabilir. Ya da şeyden belki om Falan hani hatırlamak için böyle şaklabanlıklar yapıyorum. Temel mantık şu. Gerilim ne kadar fazlaysa akım o kadar fazla. Yani gerilimimi şurada bir sayısal değer olarak baktığımda akımın burada bir değer. Ama gerilim çok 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 daha büyüdüğünde hop ne olacak? Pilim ne kadar güçlüyse devremden o kadar fazla akım geçecek. Ama oran her şekilde aynı olacak. Temel anlamda biz ne yapıyoruz? Formül olarak ezberlemek yerine, yani gerilim eşittir akım çarpı direnç diye görmek yerine şu üçgenimizi çizebiliyoruz. Üçgende ne yapıyorduk hatırlıyor musunuz? Bir şey çözmek, bir şey incelemek istiyorsak onu kapatıyorduk. Mesela gerilimi yani V'yi kapatırsam I ve R yani akım ve direnç yan yana. Bu durumda yan yana olanları çarpıyoruz. Ya da akımı hesaplamak istiyorsak gerilim yukarıda, direnç aşağıda. Aradaki çizgi bölü çizgisi anlamına geliyor ve akım eşittir gerilim bölü direnç gibi işaretlemeler, işlemler yapabiliyoruz. Yani formül de ezberleyebilirim, mantık da yürütebilirim, yardımcı üçgenimden de destek alabilirim. Ve tabii ki yine konuyu biraz böyle teorik olarak öğreniyoruz ama kullandığımız zaman aklımıza daha iyi kalıyor. Hadi bakalım doğru yanlışlarla bir ısınma turuna başlayalım. Negatif yüklerin hareket yönü pilin eksi kutbundan artı kutbuna doğrudur. Negatif yükler yani elektronlardan bahsettiği için doğrudur. Elektrik akımı deseydi tersi olacaktı. Akım şiddeti birim zamanda iletkenden geçen yük miktarına bağlıdır. Aynen de öyledir. Devrelerdeki ampulün ışık verebilmesi için elektrik akımının ampulün üzerinden geçip devreyi tamamlaması gerekir. Aynen öyle. Bir yerlerde kopukluk olmamalı. Elektrik akımının şiddetini ölçen alete voltmetre denir. Akım şiddeti neydi? Amperdi. Voltmetre gerilimi ölçer. Aman dikkat, bunda uyanık oluyoruz. Bir devredeki pilin gerilimi devreden geçen akımın büyüklüğünü etkilemez. Olur mu canım, pilim ne kadar güçlüyse o kadar akım geçmesine sebep oluyordu. Hadi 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 diye ittirdiğini hayal edebilirsiniz. Elektrik devresinde toplam yani eşdeğer direncin büyüklüğü arttıkça devreden geçen akım azalır. E ne kadar direniyorsam, ne kadar engel olmaya çalışıyorsam, trafiği ne kadar sıkıştırıyorsam e akım o kadar azalacaktır. Yani mantıklı bir cümle olacaktır. Uzun uzun cümleler ve kullanılacak kelimeler var. Lütfen önce anahtar kelimelere bir bakalım, sonra dolduralım. Bana diyor ki gerilimi, ışık, direnç, akım şiddetine, piller, voltmetrenin, amper, paralel, ampul. Hay yoruldum. Bunu geçebiliriz. Şaka bir tarafa. Hadi birlikte çözelim. Nokta nokta elektrik devrelerini elektrik enerjisi sağlayan devre elemanıdır. Püf noktam ne? Enerjiyi sağlayacak. Ne olmalı tabii ki gençler? Pillerimiz enerji verecek değil mi? Hemen geldik. Kullandığımızı da çizdik ve yerine yerleştirdik. Akım şiddetinin birimi bir şeydir. Neydi akım şiddetinin birimi? Amperdi. Hemen aldık, yerleştirdik. Kısaca da A harfiyle gösterdiğimizi unutmayalım. Nokta nokta iç direnci çok büyük olduğundan üzerinden akım geçmez. İç direnci çok demiştik. O yüzden paralel bağlıyoruz demiştik. Hatırlıyor musunuz? Sevgili voltmetremiz. Voltmetreler elektrik devrelerinde devre elemanlarının uçları arasındaki bir şeyi ölçer. Neyi ölçer? Bakayım, hmm, gerilim. Aynen öyle. Aldım, yakaladım ve yazıyorum.
Sonra devam ettim. Voltmetreler gerilimi ölçülecek devre elemanına nasıl bağlanır? Hani iç direnci çok demiştik ya. O yüzden ayrı bir kol belirlemeliydik. Yani paralel bağlanmalıydı. Bir elektrik devresindeki direncin üzerindeki gerilimin dirençten geçen akımı oranı sabittir. Bu değere ne denir? Hmm, bakayım ne denir? Hangisi olabilir? Işık mı, direnç mi, akım şiddeti mi, ampul mü? E tabii ki ne olacak gençler? Direnç denir. Hani bilimsel kelimeleri böyle eler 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 gidersem zaten bana kolaylık sağlayacaktır. Bir devredeki ampulün parlaklığı ampulden geçen bir şeye bağlıdır. Neye bağlıdır? Ampulden ne kadar akım geçiyorsa o kadar parlak yanacaktı. Yatayda tutsam vıcır diyor. Neyse ben bu kalem tutmayı. Elektrik enerjisinin iletimine karşı direnç gösterir. Kim direnç gösterir? İşi zorlaştıracaktı. Kavga edip ışık saçacaktı. Hatırlıyor musunuz? Tabii ki sevgili ampulümüz bu işi yapacak. Ve en son ne kaldı? Bir devredeki elektrik enerjisi ampulde ısı ve bir şeye dönüşür. Ampul ne yapar? E, ışık saçar. O zaman ısı ve ışık enerjisine dönüşür. Bunu da biliyoruz. Şekilde K ve L iletkenlerine uyguladığımız gerilimin akım şiddetine bağlı grafiklerini vermişler. Haydi bakalım direnci bulur musunuz diye de bize sormuşlar. Önce hatırlamam gereken bir şey vardı. Şu sevgili üçgenim. Hemen hatırlıyorum. Diyorum ki şöyle kısaltırsam en yukarıya gerilimi yazıyordum. Şuraya akımı alıyordum. Buraya da direnci alıyordum, yerleştiriyordum. Harfleriyle hatırlamak istersek V, I ve R harflerini kullanabiliyorduk. Şimdi ne diyor bana? Direnci bul. O zaman direnci bulmak için ne yapmam lazım? Gerilimi akıma bölmem lazım. Bakın yerlerine de çok dikkat etmem lazım. İstediğim herhangi birini seçebilirim. Küçük sayılarla oynamak istiyorum. dokuza üçü gördüm. O zaman ne oldum? K için dokuz bölü üçten üç olduğunu, birimimizin de ohm olduğunu ya da istersek şöyle de yazabilirdik ya, üç ohm olduğunu belirtebiliyoruz. Buraya geldiğimizde gerilimimiz bakayım iki ve sekiz. Hemen sekizi ikiye böleyim değil mi? Büyüğü küçüğe böl. Otomatik. Aman dikkat. Gerilimi akım şiddetine böleceğim. O yüzden ne yapmalıyım? iki bölü sekiz yapmalıyım. Sadeleştirirsem temel matematikle bir bölü dört yapıyorum. Yani sıfır virgül yirmi beş ohm olması gerektiğini buluyorum. Kolaymış değil mi? Bu kadar basit. Sadece birazcık dikkat. Özdeş ampuller ve pillerden oluşan şekildeki devremizde üç ve beş numaralı ampuller duyularından sökülmüş. Ne oldu şimdi? Şuraya dikkat ettik. Şurada bir alternatif kolumuz vardı. Paralel bağlı üç numarayı söktük. Bir de dördün kankası yani yanında seri bağlı olan beşi uçurduk. Şimdi ne görüyorum? dört numara bir ve ikiye paralel. bir ve iki de birbirine seri, piller ve anahtar ortada. Hadi şimdi yorum yapalım. bir, iki ve dört numaralı ampuller söner. Söner mi? bir ve iki. Şöyle bakarsam şu tel koptu değil mi? Artık burası çalışmıyor. Gitti. Şurası koptu. Gitti. E ne oldu? Fark ettiniz mi? bir ve iki pile hala bağlı. O zaman söner mi? Sönmez. dört söner ama bir ve iki yanmaya devam eder. bir ve iki numaranın parlaklığı değişmez. Şimdi değişir mi değişmez mi? Çok uzun düşünmem gerekiyorsa bir soru işareti koyarım. Kesin emin olduğuma bakarım ya da kendimi yormam. Seçeneklerden çıkarmaya, sonucu bulmaya çalışırım. Hani emin olamıyorsam. Ama püf noktam ne? Aslında farklı kollar vardı ama her biri paraleldi. Bunu hatırlayabilirim. Yani paralel bağlamada ne oluyordu? Parlaklıklar değişmiyordu. Hani bunu da hatırlayabilirim. Emin olamadıysam şimdilik dursun. C'ye bakacağım.
dört numaralı ampulün parlaklığı artar. dört numara artık tamamen söndü. Çünkü yanındaki arkadaşı devreyi kopardı. O yüzden kesin yanlış diyebiliyorum. bir, iki ve dört numaranın parlaklığı artar. dördü tamamen kapattık demiştik ya, aman dikkat. bir ve ikinin de parlaklığı artmayacak. Çünkü o paralel bağlıydı. Aman dikkat. Ne yapıyorduk? Paralel bağlamada ampul parlaklıkları değişmiyordu. Şimdi zaten soru işareti koyduğumuzun da ne olduğunu gördük. Doğru olduğunu gördük. Hani emin olamasak da hepsini eleyerek de gidebildiğimizi fark ettik. Bence bu konuyu öğrendik. Fen laboratuvarında verilen malzemeleri aldık. İşimiz yokmuş gibi. Çünkü neden? Çok eğleniyoruz laboratuvarlarda. Bir elektrik devresi kuracağız. Malzemelerin bir pil, bir ampul, bir voltmetre, bir ampermetre, yeterince bağlantı kablosu ve anahtar. Heh, şimdi doğru bir şekilde kurmam lazım. Bir şeyler yaptım ama galiba bazı yerlerde kafam karıştı. Püf nokta. Öncelikle ben temel devreyi bir pil, bir ampul ve bağlantı kablosu, istersem de anahtarla kuracağım. Unutmamam gereken, voltmetre nasıl bağlanırdı gençler? Alternatif bir kolda yani paralel, ampermetre ise aynı kolda yani seri olmalı. Şuraya baktım. Ampermetreyi ne yapmış fark ettiniz mi? Paralel bağlamış. Voltmetreyi seri bağlamış. Geçtim. B'ye baktığımda ampermetreyi seri bağlamış, voltmetreyi paralel bağlamış. Bulduğum gibi sanki bir nokta koyacağım. Mutlaka hepsine bakacağım. Burada ne olmuş? İki tane pil takmış. Bir tane pil demişti. Zaten yine bağlantıya bakarsan voltmetre seri, ampermetre paralel, direkt eledim. Şuraya baktığımda iki pil var. Tamam, zaten yanlışlık var ama önemli olan bana verilenlerle bir şeyler kurmaktı. Ampermetre ve voltmetre doğru bağlansa da dikkatsizlik yapıp aman iki pili görmemezlik yapmayalım. O yüzden soru cümlesini okuyun diyorum ya size. Lütfen verilenlere, deney düzeneklerine, üstteki şekillere, grafiklere, o bilgi kutularına falan dikkat edelim. Şimdi kesin emin olarak gidip B'yi işaretleyelim.
Hocam bitti galiba.
Bitirdik, oh be dedik ve geçmiş olsun diye tamamladık.
Hocam çok güzel. Ben arkadaşlara bizi izledikleri için teşekkür ediyorum. Evet, bu sene yedinci sınıf bitti.
Bitti mi? Bitmedi. sekiz geliyor.
sekiz geliyor hocam. Abone olan arkadaşlarımız zaten bildirimleri çoktan açmıştır ama abone olmayan arkadaşlarımız abone olup bildirimleri açsınlar. Çünkü hocam bizim yaz döneminden itibaren onlara L G S'ye hazırlayacak içeriklerimiz gelecek. Ne diyoruz hocam? Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.